Hepinize merhaba arkadaşlar. Trader Dünyam kanalına hoş geldiniz. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz bize çok büyük destek vermiş olursunuz. Bu arada Telegram grubumuzu da açtık. Açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi ufaktan bir hizmetleri açıklayayım. Teknik analiz eğitimi, temel analiz eğitimi, okyanus ve hızlı teslimat stratejilerimi anlattım. Bir eğitim veriyorum. Şu an bunun 2024 fiyatı 5000 lira. Kişiye özel senelik portföy. Bunun da 2024 fiyatı 2500 lira. Kendi okyanus ve hızlı teslimat sistemime göre anlık olarak alsat sinyallerini alma hizmetimizi de aylık 100 lira olacak şekilde belirledik. Hisselerinizin profesyonel olarak gelecek marka değerini öğrenme hizmetimizi de şu anda 400 lira olarak belirledik. Bu da sadece bir hisse senedi için geçerli. Telegram grubumuza katılım tamamen ücretsizdir. Bu hizmetlerimize dair bilgi edinmek için ve borsaya dair sohbet muhabbet için Telegram grubumuza hepinizi bekliyorum. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, şöyle Migros'un temel özet raporunu bir inceleyelim. Satışları %103 artmış, brüt karı %92 artmış, esas faaliyet karı %51 artmış, FAVÖK oranı %58 artmış, net dönem karı da %201 artmış, gayet güzel. Dönem varlıkları %25 artmış, duran varlıkları da %11 artmış, finansal borçları %8 oranında artmış ama varlıklarına göre normal. Net borcu %52 düşmüş, gayet güzel. Öz kaynakları da %37 artmış, güzel. Bakın şu aşağıdaki grafiklere bakalım. Çeyreklik satışları son zamanlara doğru sürekli artarak ilerlemiş. Çeyreklik FAVÖK'ü son zamanlarda artışa geçmiş. Çeyreklik net karı da son zamanlarda bayağı bir artış göstermiş. Şimdi hızlıca bir de sektörüne bakalım. Perakende sektöründe yer alıyor. Perakende sektörünün FK'sı 18.42. Piyasa değeri defter değeri oranı ise 8.57. Migros'un FK'sı 15.35, güzel. Piyasa değeri defter değeri oranı ise 10.33, kötü. Eğer tekniğinde bir artış varsa piyasa değeri defter değeri oranının 10.33 olması normal sektörüne göre. Şimdi hemen bir tekniğine geçip bakalım. Evet, Migros birkaç ay önce düşüş trendi içerisindeydi. Bu kısmın kırılımıyla beraber yükseliş trendine geçiş yaptı. Şu anda da yükseliş trendi devam ediyor. Gayet güzel bir şekilde. Bizim için önemli olan nokta 429 seviyesi. Eğer 429 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa düşüş trendinde geçmiş olarak düşünülebilir. O yüzden yükselişlerin devam etmesi için 429 seviyesinin aşağı yönlü kırılmaması bizim için önemli. Hedeflerimize geçecek olursak benim hedeflerim trend temeli Fibonacci'den yararlandığım hedefler. İlk önce 583.5, daha sonra da 847 olacaktır. Bunlar takip edilebilir. Özellikle temel ve sektörel durumundan ötürü Migros'un ben 583.5'a gelmesinde zorlanmayacağını düşünüyorum. Hiç uzatmadan şimdi bir de indikatörlere geçelim. Bakın buradaki 20'lik hareketli ortalamamız 50'lik hareketli ortalamayı yukarı yönlü kesmiş. Bu bizim için al sinyali oluşturmuş. Gayet güzel. RSI'ye bakalım. RSI çok alınmış bölgede. Stokastik yine çok alınmış bölgede. MACD'ye bakalım. MACD şu an için alda. Yakın bir zaman sonra sata geçebilir. Fisher'a bakalım. Fisher da şu an için satta. Migros hissesinin marka değerini öğrenmek için açıklama ve yorumlarda sabit olan linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Benim bu hisse için söyleyeceklerim bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.